I offer you my aid.
Şimdi bunu tabii ki de sonuna kadar uplayabiliriz artık. 644 olduk. Bu arada bu yüzük yeni. Yüzüğe ben yani normalde master yapıyorlar da şimdi bunun için haste
Health to you.
yapmak istiyorum. Bir de ayakkabı. Eski ayakkabıda ne vardı? Defender's March vardı değil mi? Artık Defender's March'ın da 3 yıldızını yapabilirim. Çünkü
To be at least 2 centuries old.
bis olanı düştüğü için.
If you find anything exotic, bring it to me.
Hatta bir de haste şeyini de alalım ya.
Have anything to trade? Needs to be at least 2 centuries old.
Enchantment'ını da alalım. Neydi onun adı? Radiant Haste'ti değil mi? Şu 690'lığı alalım.
If you find anything exotic, bring it.
Motherload'daki yüzüğü düşürürsek bunu da şey yaparız. Çünkü anladığım kadarıyla yüksek keylerde Mastery'e döneceğiz. Güzel. Şimdi bence artık kendi key'imizi yapmasak mı bilemiyorum ya. 9 bize yüksek. Biraz itemlanmamız lazım. 1153 olduk bu arada. Mythic ratingimizde. Eğer 2K skoru geçersek bize bir tane de dönüştürücü verecek set için. Bizim elimizden geldiğince set itemlarını artık yavaş yavaş toplamamız da gerekiyor. Ama onun için de tabii elimizden geldiğince de şeye girmemiz gerekiyor. 6 ve üstü dungeonlara girmemiz gerekiyor değil mi? Şimdi şöyle bir sosyal deney yapalım. Kendi key'imi kurmayayım. 9'u kurmayalım. Çünkü 9 bizim item level'ımıza göre biraz ağır kaçar. Şimdi 6 olup Priory harici bakalım bu gruplara alınacak mıyız? Mesela bu Midori. Midori'yi hiç yapmamış. İnsanlar almazlar değil mi 6'ya?
Yani 2'den mi başlamam lazım acaba diye bakıyorum. Buruk hoş geldin, selamlar. Abi Mastery ile Versa'nın tam karşılığı nedir? Şimdi Versatility hem sizin defansınızı arttırıyor hem de ofansınızı arttırıyor. Yani Versatility sizin daha güçlü bir karakter, daha sağlam, daha ayakta durabilen, hasara karşı daha dayanıklı bir karakter olmanızı sağlıyor. Mastery ise sizin klasınızın spec'inin size vermiş olduğu özelliğe göre değişiyor. Mesela atıyorum Retri'nin Mastery'sinde Holy damage'ınızı arttırır. Balance'ın Mastery'sinde de Nature spell'lerinizin damage'ını arttırır. Her spec'in farklı Mastery'si. Yani tam İngilizcelerinin Türkçe kaynağını şeyini karşılığını istiyorsan Mastery ustalık demek. Versatility de dayanıklılık. Hocam deplete edip kendi key'imizi kuralım. 6'ya mı deplete edelim? Şimdi şu 6'lara alım hiç mi alınmayacağız acaba? Bir iki tane 6'ya alınabilsek güzel olabilir. Kendi key'imi de şöyle deplete etmek istemiyorum. Eğer bugün yapabilirsek o 9'u güzel bir grup kurup 10 yapıp önümüzdeki haftanın Vault'una bir tane mythic key denk getirebilir miyiz acaba'nın peşindeyim. Furiel hoş geldin. Selamlar. Ama tabii alınmazsak yapacak bir şey yok yani. O zaman kendi key'imizi kurmaktan başka çaremiz kalmıyor olacak. Ama zaten mesela Cinderbrew'un artı ikisine falan alırlar mı? Biz biraz böyle yüksekten gitmeye çalışıyoruz ama ya o kadar da hızlı davranmaya gerek yok. Mesela Cinderbrew Mederi grubu kuruluyor. Artı 2. Alır mısın? Alıyorlar.
Cinderbrew 2'ye gidiyoruz arkadaşlar şu an. Kendimi bir anda 2'de buldum. Ama şöyle bir olay var. Yani hakkı budur zaten. Yani gidip de direkt kimse Pug'dan daha ikisini bile yapmamış bir key'in altısını almaz. Mesela bunun ikisini yapacağız. Sonra 3'ü 4'ü yapmaya çalışacağız falan. Ya da mesela workshop'un 4'ünü yapmışız. Workshop 5'e başvuracağız. Yani bir şekilde kendimizi oralara atmaya çalışacağız. 8 kur o item level'la 8 yapılır rahat. Yani çok sırıtmadık ya. 1.75 vurduk. Artı 7'ye. Gerçi güzel de pullandı yani hani. Demek ki giderimiz o kadarmış. Olmazsa bu artı 2'ye girelim. Sonra kendi key'imizi kurmaya devam edebiliriz.
Things that would scare you shellless. Come back with some better stories.
Ozan hoş geldin. Nasılsın? Kuruk selam, hoş geldin. Yemek yiyelim mi? Yemek almıştık. Yemeğim nerede? Burada. Adam direkt çat diye taktı.
Well, what do we have here? New customers? Or are you looking for something a little hotter?
AOE incoming.
Show 'em what we got on tap, Eldria!
Run out. AOE incoming. Range 5.
Oi!
Range 5.
Can't a dishonest barkeep make a living?
AOE incoming. Watch your step. Range 5.
Şu Chef Chewy çekildi. Ondan öldük.
Watch
Artı 2'de sorun olmaz ama grupta fazla caster var sanki. Şu anki bu grupta mı? Bence ölüp ölüp şey yapmasaydık ya, resetleseydik. Ben ondan kalkmadım ama.
Watch your step. AOE incoming. Knocking back.
Ben nasıl bir gruba girdim ya?
Watch your step. AOE incoming. Knocking back. Watch your step. Run out. Range 5.
Aa, altıma alanı bir daha açmış. Ama şu an bir şeyler ters gibi. Vallahi bilmiyorum artık, bakalım. Orada ilk defa buranın Mythic Plus'ını yapıyoruz. Yani zamanında biterse sıkıntı değil. Bitmezse de artı 2'yi zamanında yapamamış oluruz. Şu adamı üzerimden alabilirsen ölmeden. Vuramadık ki.
AOE incoming.
Run out.
It's to be a bar fight then. Good. Goes down smooth.
Breath incoming.
Break it up. Time for happy hour.
Keep 'em coming. Another one.
YouTube'da TikTok, Facebook linkleri var. Twitch, Kick canlı yayın linkleri yok. Evet, onu düzelteceğim. YouTube'daki şeyi düzelteceğim. Dün de gelmişti o. Onu da olmazsa yarın şey yapmış olayım.
Step.
Teşekkür ederim uyardığın için.
Break it up.
Debuff incoming. Watch your feet.
Break it up. Time for happy hour.
Keep 'em coming. Where's my drink?
<clears throat>
Another one! Where's my drink?
Nerede healer?
Watch your step.
Break it up!
Deep breath incoming. Watch your feet.
Onu bize çevirim. Kendi mi dönüyordum?
Had too much.
Yani ölmeden olmuyor ya. Adam solun ortasında bekliyor, mekanikten haberi yok.
Go.
Ya yo, belki hilliyordur yani, evet, mekanikten haberi de olmayabilir.
Guess that was last call.
Ya zaten bu özellikle bu ara
Are you here to help? My zeal to get back in business led to faulty reasoning.
gerçekten çok zor.
Hell
Artı 2 artı 5 arası. Çünkü birçok oyuncu Mythic Plus'lara başlıyor falan.
indeed. And now, oh, of this joint.
Should we continue?
You help me, please get my meadery back, Outlander.
We can. Maybe not diyeyim ben ya. Bundan sonra hiç hata yapılmazsa yapılır da ben arı boss'unu yapabileceğini bu grubun çok tahmin etmiyorum ya. Açıkça söylemek gerekirse. 2-5 arası çok tehlikeli. Kesinlikle öyle. Yani kendi key'imizi kuracağız o zaman. Kendi key'imizi kuracaksak da 9 kurarız arkadaşlar. Full focus oynarsak belki bir artı 10 key'imiz falan olur yani. Hani ne, bilmiyorum ki.